Sıkıştırıyorum.
Evet evet, elim dolu.
Tam cebine koydum yenge.
Sen aşk ile
O değil lan, o değil.
Hep birlikte.
Ee, Cemlenirken lamba al.
Gel Çağla. İyi ki doğdun
Mia.
İyi ki doğdun Mia.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar
Sana.
Ya, çok teşekkür ederim.
Şak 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 şak.
Ya.
Alkışlasanıza. Heh. Bir yaş yaşlanınca sen artık yaşlandın, yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Sevgilim çok teşekkür ederim. Sağ ol canım benim.
Oraya, oraya değil, oraya değil yenge, duvara duvara.
Saru.
Şunu bırakayım.
Saru.
Sarı. <laughs> Unutmuştuk, o iyi geldi aklıma bak.
Ben de bu çiçeği Eylül'e aldım zaten. Buyur aşkım.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun anne.
Çok tatlısınız.
İyi ki varsın yenge. İyi ki varsın yenge.
Şimdi onu elden ele Mia'ya uzat.
Mia.
Açılacak herhalde.
Alacağım.
Doğum günün kutlu olsun.
Sağ ol anne, niye dövecek gibi söylüyorsun?
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
İyi ki doğdun Mia. İyi ki doğdun Mia.
Teşekkür ederim. Ben şu çiçeği tutar mısın?
Hediyelere doymuyor. Daha varsa getirelim abi.
Daha var, daha var, daha
Çiçeği alır mısın?
Alayım.
Dur o zaman Beço gel dura.
Allah.
İyi ki doğdun.
Hadi bakalım. Dur ben de şunu şuraya bırakayım.
Ya
Bekle, bir tane daha olacak.
Balım iyi ki doğdun.
Dur benim de olacaktı.
Galiba Ezo gelinle mercimek.
Amca. <laughs> Amca benim hediye burada mı?
O burada burada resepsiyona bıraktım ben <laughs> yığdım buraya.
Heh, tamam. İyi ki doğdun Mia.
Burada zeytinyağlılar var.
Ya durun eli.
Salamura yaprak var bunda. Sararsın artık.
Bak bu gül yapmacık gül hiç solmasın diye ha.
Bana gülüm deme, gülün ömrü az olur. Sen en iyisi bana yar. Allah söyletmedi.
Bakayım resepsiyonda baş... Hadi.
Durakta daha kutu var ha.
Ne güzel şeysin sen
Üç aylık erzak.
Çok teşekkür ederim.
hep. Yaşın kırk sekiz.
<laughs>
Olmadı o kadar da. Duygulandım, teşekkür ederim.
Daha bakayım durakta ne kalmış.
İyi ki doğdun yenge. Abla sana kutu getirmiş. Gel abla, burada hediye ver.
Aa, dur dur.
Ver ver abla ver.
Ya çok sevindim.
Heh.
İyi ki doğdun Mia. Bak sana gitar da aldım, çalarsın.
<laughs> Dur benim hediyeye bakayım dur. <laughs> Ne var lan burada? Aha.
Kaldım orada.
Yenge sana tablet aldım, oynarsın. Al yengem.
Dur şunu koyayım şu kenara. Ay.
Tableti şuraya bırakıyorum.
Çalıyor bak bak. Balın.
<laughs>
Çalma.
Yenge sana kubar aldık, vurursun. <laughs>
Bu ne lan?
Ben tablet aldım amca, başka bir şey al.
Yapma ya ulan, bunu o zaman Beço'ya veririz. <laughs> Kaç tane tablet aldık ya.
Çağla bonga almış yengeme.
Orada başka...
<laughs> Ah kamera aldım yengeme. Yenge sana kamera aldım.
<laughs> Ya.
Kökle kökle.
Aa, buldum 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 buldum.
Onu almıştın zaten. <laughs> Onu almıştın zaten. Yok bu olmaz.
Şampanya alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Çok oldu çizgi farklı bir yol. Benden uzak ol.
En dibe vurdum of nereye kadar?
Kor alevler akar damarlarımda.
Sana para aldım yenge.
Kavrulmak ne demek bir de bana sor.
<laughs> Ne demek bir de bana sor.
Yıllar karışıyor dumanlara.
<laughs>
Sikerim akagreen seni yapacağım.
Jason Devil Prime'den aramıza katılmış, hoş geldin. Hediye. <laughs>
Mia, bunu da sana aldım bak, bunu da şey yaparsın. Arazide sürersin.
Biraz ben oynayayım mı?
Amca ne olur ben oynayayım ya.
Biraz oynayayım mı ne olur?
Amca ne olursun. <laughs>
Ulan çok para verdim lan buna.
Amca, amca ne olur ben oynayayım ya.
Biraz oynayayım mı?
Tamam lan vereceğim sana da. Mia üstüne bin bakayım.
Bin,
Otur otur üstüne otur.
Kim bileyim.
binsene bin bin.
Üstüne otur bakayım bir. Çok kuvvetli bu.
Yanlış araba.
Ya öyle binme, üstüne çık üstüne.
Gözü gözü büyükte.
Doğdum ya.
Çıkarsın çıkarsın.
<laughs> Bavulda.
Efe sen bin bakayım.
Ben bineyim.
Dikkatli bak dikkatli.
Yenge bunu amcam almış sana.
Ne yapacağım?
Amca bindim. Amca geri gel, geri gel, yavaş yavaş gel. Gel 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 amca, gel azıcık daha gel. He tamam, topla topla biraz. Topla biraz he. Amca! Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Amca bir tur bineyim mi ne olur?
Al lan, oyuncakçıdan aldım ha.
Tamam bir dakika.
Ben şu hediyeleri yukarı koyup geliyorum.
Tamam hadi yardım lazım mı?
Ha, dur lan, nasıldı?
<laughs>
Nasıldı lan bu?
Teşekkür ederim.
Kargo mu gelmiş Beço?
Beço ye- yengene bir yardım et.
Ee,
<laughs> Sen ne
Evet, evet şu kut,
şöyle
aldın lan o ne?
kut.
yenge, e, amcam almış sana bunu.
Efendim.
Bu bir harita ama bak bunu böyle
Ya. Evet.
Amca bu nereye kadar gidiyor?
bunu böyle açınca
Çok
Hı hı.
senin fotoğrafın çıkıyor.
gitme lan.
Yani amcam demek istiyor ki
Wow.
Ya.
kaybolursam yolumu sende bulurum.
Oo.
Aferin lan, yine anlattığım gibi söyledin ha.
Wow.
Oh.
Tabii ya. Çantama sıkıştırsana.
Oğlum düzgün oyna bak, harbiden benzin çok para verdik diyorum ona ya.
Oh. Dur lan.
Çık lan beço.
Çok teşekkür ederim. Ben bunları koyup geliyorum. Beço yardım et şu kutu, kutulardan bir iki tane
Biraz uzun sürebilir.
Getir, getir bakayım onu, bir üstüne bineceğim.
al. Çağlacığım sen de gel. Ayıyı da koyalım.
Ben heh aynen. Ha, ha. Amca çömel çömel. Bir daha binsene amca.
Al bir daha.
Çömel amca. Oturma çömel.
Yavaş git bak Allah. Oha ne lastikler var ha, beni bile taşıyor.
Nereye?
<laughs> Aa.
Amca! Amca!
İyi misin amca?
Oğlum bileğim burkuldu lan. Çok güzel oyuncak ama ha.
Beço vereyim mi bir tur?
Gel versene bir.
Dur annem istemişti. İlk ona vereyim de.
Evet anca annem kullansın.
Açılın o zaman.
Oha.
Niye ki?
Yalnız oğlum bunları Mia'ya aldık. Mia ortada yok, biz bunlarla oynuyoruz.
Hayatım üstünde git bakayım.
Oha.
Ama abla ne basıyorsun oyuncağa ya?
<laughs> Ablacım ya.
En dibe. <laughs>
Düşeceksin.
Ya Eylül.
Aa bu düşmüyor.
E oğlum dengeli çocuk.
Aa dur bakayım.
<laughs>
Allah belanı vermesin seni.
Şey, Kuşlara basış dokunacağım. Ne kadar zor olabilir ya.
Dur.
Ha, oğlum modelini söyle çocuk, ne gülüyorsunuz ya?
Ne modeli amca?
Bandito W A S D.
W A S D işte bunun markası.
Çık bakayım Altan.
Hayatım bir dur.
Seni durağa götüreyim.
Yavaş götürmen lazım bak, küçük küçük.
Şuraya bak ya, ailemize neşe geldi ya.
E bununla, e bununla hiç benzin harcamadan gezebiliriz.
Alo.
<laughs>
Aleykümselam.
Baba!
Senin ben süreceğin arabanın amına koyayım. Sana o tableti verenin izzeti ikramını.
Özür dilerim.
Baba.
Özür dilerim. Oynayacak mısın?
Tüh, Allah. Yok.
Ben oynayacağım, ben oynayacağım, ben oynayacağım.
Al beçom.
Önce arabayı yerden alsana anne.
<laughs> Anne arabayı alsaydı ya keşke.
Aa, evet evet.
Sen niye düzene karşı koymaya çalışıyorsun? <laughs>
Düzene, düzene bir tık karşı koydum.
Uyarırlar vallahi ha.
Aa. Bu çocuk, bu çocuk çok zeki bu arada ya.
Mantığını sikeyim bu herifin ya.
Bunu daha demin sen yaptın ama.
<laughs> Mal.
Ulan Eylül.
Harbi mi?
Gerizekalı ya. <laughs> Dur dur bekle.
İyi bir. Neşe geldi ailemize ya.
Bekle dur. Dursana oğlum.
Şimdiden alalım bize bir tane.
He.
Efendim.
Sarılayım.
Ha.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aa!
Efendim.
İyi misin?
İyiyim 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 iyiyim, iyiyim, sıkıntı yok.
<laughs> Bir yerlerini indireceksin, yapma.
Yo o şeyden ya regle oldum da.
Teşekkür ederim.
Ah, Allah kahretmesin seni. Allah. Ya kızım bak hayatımın anlamı bir tanesi.
Gel Efecan'cığım sana da sarılayım.
Sen nereden kalktın bugün?
<laughs> Yengem. Hanım yengem.
Pardon.
Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sen de öyle.
Pardon.
Beço git bakayım ben otelde miyim?
Ne yapıyor bu?
<laughs> Salak.
Gerizekalı ya. <laughs> Gerçekten salak bu çocuk ya.
Dur bakayım. <laughs> Oğlum alt tarafı.